Diyor ey kitabı köhne, Kur'an-ı Kerim'e diyor. Medfeni fikir olan sayfaların, fikrin kabri defin yeri olan sayfaların dökülür bir gün ayaklarımın altına diyor.
Subhanallah.
Bu kahpeyi, bu şerefsizler seviyorlar. Böyle şey olur mu? Böyle şair mi olur ya? Ve özür dilerim, yanlış anlamayın. Karakola çağırdılar bir gün bu konuşmalardan dolayı. Komiser dedi ki, sen devletin şahsi manevisini tahkir-u tezif etmişsin dedi. Dedim ki komiser Türkçe konuşsana kardeşim. <laughs> Devletin Arapça, şahsi Arapça, manevi Arapça, tahkir-u tezif Arapça. Hani ulan burada Türkçe? Hani Türkçe konuşacaktık? Bu defa dedik ya hocam onlar Türkçeleşmiş. Evet söyle ne diyorsun? Devletin şahsi manevisi var mı ki ben tahkir edeyim? Olmayan şey tahkir etmez. Olsa da dedim. Nasıl dedi? Ulan Manukyan Ermeni orospusu. Anamıza avradımızı İstanbul'un göbeğinde pazarlıyor.
Allahu.
Devlet ona madalya veriyor. Var mı lan şahsi var? Dedi ya sen benim başımı da belaya sokma. <laughs> Ben gülmüş olmayayım. <laughs> Ya Rabbi, Ya Rabbi. Birinci şubeye Özal dönemi. Rahmetlik Allah taksiratını affetsin. Alelacele çağırdılar. Ümraniye son duraktayız. Orada vaaz ediyor. Güya. Dediler ki İçişleri Adalet Bakanlığı'ndan acil senin ifaden isteniyor. Yallah birinci şubeye gittik. Altı polis, bir komiser. Dedim yazma bir şey söyleyeceğim. Bu altı polis sen de dinle. Ya fakir çocukları dedim İmam Hatip'te okuyor, Kur'an kursunda. Zengin çocuğu okur mu? Binden bir. Zengin çocuğu polis olur mu? Angarya iş bu dedim. Sıkıntılı bir iş. Olmaz dedi, doğru. E niye birbirimizle uğraşıyoruz ya? Siz bize sahip çıkın bize. Doğru diyor dedi. <laughs> Doğru diyor dedi. Peki dinine, imanına, Allah'ına, kitabına, senin maaşında benim gözüm yok. Sen kırk sene polis olsan ne alırsın para? elli milyar. elli milyon o zaman. on seneyi geçti. Ya bir orospu, bir fahişe yılbaşı gecesinde bir gecede alıyor senin kırk senede aldığını. Sen bu aşağılık düzeni mi bekliyorsun dedim. Ya bu hocayı şikayet edenin anasını avradını dedi. <laughs> Kalktı elini kucakladı. Ya yazılan oraya dedi, üstü körü bir şey. Hadi hocam beni uğurlar da. Bunlar bilmiyor, onun için böyle yapıyor. Bilmiyor. <laughs> Şaşmamak elde mi ya? Ya biz bunun kötüsü olduk. Karakol karakol, hapishane. Aslında biz de korkak adamlarız. Cesur olsak bu şerefsizler kısa zamanda bitecek de biz korkarız ya. Hocalar söylemiyor. Konuşmuyor. Nazik, Zeki Mürenvari, hocalık.
Zeki Müren askerde çocuklara eğitim yaptırıyor. Lütfen rahat, lütfen hazır olun evlatlarım. Gelmiş yüzbaşı çıktı oğlum seni. Vurduğum gibi parçalarım ha seni. Gel abi seni. Yürü git. Hazır ol. Doğru, lütfen rahatla adam rahat eder mi? Gerçekten. Gerçek tabii ya.
Benim usulüm.